Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keloğlan ve Periler Diyarı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda Keloğlan adında sevimli bir çocuk yaşarmış. Keloğlan'ın yuvarlak gözleri, kocaman gülümsemesi ve parlak kelliğiyle herkesin sevdiği tatlı bir çocukmuş. Keloğlan her gün köyün etrafında gezinip çeşitli maceralara atılmaktan büyük keyif alırmış. Bir gün Keloğlan ormanda yürüyüş yaparken birdenbire karşısında parıldayan bir ışık çıkmış. Keloğlan şaşkınlıkla ışığın kaynağına doğru ilerlemiş ve kendini Periler Diyarı'nda bulmuş. Bu diyar rengarenk çiçekler, gökkuşağı gibi parlayan nehirler ve pırıl pırıl parlayan peri evleriyle doluymuş. Keloğlan gözlerini kocaman açarak hayranlıkla etrafına bakmış. Tam o sırada küçük ve sevimli bir peri olan Peri Lila Keloğlan'a doğru uçmuş. "Hoş geldin Keloğlan" demiş. Peri Lila, "Ben Peri Lila, bu güzel diyarımıza hoş geldin. Neden buradasın?" Keloğlan Lila'nın tatlı gülümsemesini görünce cesaretle cevap vermiş. "Merhaba Peri Lila, ben sadece ormanda geziniyordum ve kendimi burada buldum. Burası çok güzel." Peri Lila, Keloğlan'ın meraklı bakışlarına karşılık gülümseyerek "Burası Periler Diyarı. Herkesin hayallerini gerçekleştirebileceği bir yer. Ama bir sorun var. Kötülük perisi Mürdüm bizim mutluluğumuzu çalmaya çalışıyor. Bize yardım eder misin?" Keloğlan hemen kabul etmiş çünkü maceraları severmiş ve perileri mutluluğuna geri getirmek istemiş. Böylece Peri Lila ve Keloğlan Mürdüm'ün kötülük planlarını bozmak için yola koyulmuşlar. İlk olarak Mürdüm'ün gizli kalesine giden ve yolu bulmalarını gerekiyormuş. Bu yol dikenli çalılar ve dev mantarlarla kaplı zorlu bir patikaymış. Keloğlan korkusuzca yol alırken Peri Lila ona cesaret veriyormuş. Birlikte dikenleri aşmışlar, dev mantarların üzerine atlamışlar ve sonunda Mürdüm'ün karanlık kalesine ulaşmışlar. Kale siyah taşlardan yapılmış ve tepesinde korkutucu bir ejderha figürü olan devasa bir yapıymış. Keloğlan kalenin kapısını iterek açmış ve içeriye girmişler. İçerisi soğuk ve kasvetliymiş. Duvarlarda örümcek ağları varmış ve hava karanlık bir sisle doluymuş. Mürdüm tahtında otururken Keloğlan ve Perilila'yı fark etmiş. "Kimsesiz siz" diye bağırmış Mürdüm. Sesindeki öfke titreşimleriyle Keloğlan cesurca öne çıkmış. "Ben Keloğlan, bu da Perilila. Periler diyarını kurtarmak için geldik." Mürdüm kahkahalarla gülmüş. "Siz mi beni durdurabileceksiniz? Küçük periler ve kel çocuklar benim karanlık gücümü durduramaz." Keloğlan ve Perilila birbirine bakarak bir plan yapmışlar. Perilila sihirli tozlarını çıkararak Mürdüm'ün üzerine serpiştirmiş. Bu tozlar Mürdüm'ün gücünü zayıflatacakmış. Ancak Mürdüm hemen anlamış ve sihirli tozlardan kaçınmış. Keloğlan Lila'nın gözlerindeki endişeyi görünce cesaretini toplamış. "Merak etme Lila, birlikte başaracağız" demiş ve hızla Mürdüm'e doğru koşmuş. Keloğlan Mürdüm'ün dikkatini dağıtırken Lila da bana başka bir sihirli tozunu hazırlamış.
Bu kez Lila'nın tozları Mürdüm'ü doğrudan hedef almış ve onu sihirli bir uykuya daldırmış. Mürdüm tahtına yayılıp kalkmış ve karanlık güçleri çok yok olmuş. Kale aniden aydınlanmış ve örümcek ağları kaybolmuş. Perilla ve keloğlan zaferle birbirlerine sarılmışlar. Perilla Keloğlan'a teşekkür etmiş. Senin sayende Periler Diyarı yeniden huzur buldu artık. Burası daha da güzel olacak. Keloğlan gülümseyerek ben de çok mutluyum Perilla. Sizlerle tanıştığım ve yardım edebildiğim için çok şanslıyım. Mutlu son. Periler Diyarı keloğlan ve Lila'nın zaferiyle kutlamalar yapmış. Keloğlan perilerle birlikte dans etmiş ve onların dünyasının ne kadar harika olduğunu görmüş. Periler Diyarı'nda geçirdiği bu macerayı hiç unutmayacakmış. Kutlamalar sırasında periler Keloğlan'a özel hediyeler vermiş. Bu hediyeler arasında sihirli bir değnek ve dilek gerçekleştiren bir taş varmış. Perilla bu hediyeler bizim sana teşekkürümüzdür keloğlan. Ne zaman yardım ihtiyacın olursa bu hediyeler seni kurtaracak demiş. Keloğlan hediyelerini alarak evine dönmek üzere yola çıkmış. Ormanda geri yürürken Periler Diyarı'ndaki dostlarını ve yaşadığı macerayı düşünmüş. Kendi köyüne döndüğünde arkadaşlarına ve ailesine Periler Diyarı'nda yaşadıklarını anlatmış. Herkes Keloğlan'ın cesaretine ve iyiliğine hayran kalmış. Keloğlan bir gün iyi Periler Diyarı geri dönmeyi umut etmiş. Çünkü orası onun için sadece bir macera yeri değil, aynı zamanda dostlarının olduğu bir yuva haline gelmişti. Keloğlan ve Periler Diyarı masalı burada bitmiş. Ancak Keloğlan ve Perilerin dostluğu hiçbir zaman bitmemiş. Sonsuza kadar hep birlikte mutlu mesut yaşamışlar.